Mutfak kapandı. Kusura bakmak yok.
Ne demek kapandı lan? Git aç o zaman. Ben açım kardeşim. Aç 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 aç.
Bana ne? Erken gelseydiniz.
Oğlum alt tarafı tost istedik lan. 2 dakikada yaparsın.
Geç kaldınız. Hiç malzemem yok. Çayla idare edin. Ne yapayım? Selin'cim.
Efendim Mazlumcum?
Sen açsan sana bir şeyler ayarlayabilirim. Kimseye servis yok. Bir tek sana.
Yok Mazlum, sağ ol, sağ ol, çay yeter.
Yüz verme sen de şuna. Çok ayar oluyorum sana bak, haberin olsun.
Ben de sana ayarım.
Lan yürü git, bulaşıkları yıka.
Sana ne? Ben neyi ne zaman yapacağımı bilirim. Bana emredemezsin.
Aa Mazlum, şş, sakin.
Ulan git şimdi içeri, kafana bir şey geçireceğim şimdi git.
Tamam usta tamam. Tamam hadi tamam Mazlum hadi hadi.
Aa hadi. Tamam tamam, biz şey konuşuyorduk, yarım kaldı Mesut. Diyorum ki bizim Engin müdür ne olacak şimdi ya? Bu Nadia yüzünden soruşturma yemesin.
Ya sanmıyorum ama canı çok sıkılmış tabii. Yapacak bir şey yok. Nadia'yı unutacak, önüne bakacak. Kolay değil. Düşünsene bir kadına aşık olmuşsun, sonra bir bakıyorsun bildiğin her şey yalan.
Ya bence de kolay değildir. Keşke siz yalnız bırakmasaydınız.
Ulan var ya ben seni...
Dur oğlum dur, ne yapıyorsun dur Mesut.
Mesut ne yapıyorsun ya?
Ulan geleceğim şimdi yanına oğlum.
Allah Allah.
Aa yok artık daha neler.
Bak gelmeyeyim oraya, öldürürüm
Aa
Oğlum Mazlum saçmalama,
seni ha. Bak gelmeyeyim şuraya.
bırak onu. Ne yapıyorsun ya?
bırak onu yere.
Bırak onu Mazlum.
Aa,
Bak şu hale bak ya.
Ya yere bıraksana.
tamam.
Allah Allah Allah. Şunu yaptığı hareketlere bak ya. Abuk subuk hareketler yapıyor ya.
Aman bu nedir ya?
İyice delirdi. Ne oluyor lan?
Arkamızdan mı yapıyordu yani?
Kafe burası, kafe, kafe. Dışarıdan yiyecek getirmek yasak.
Hı, ver.
Mazlum.
Mazlum bu kez böyle oldu.
Bak.
İdare et ya.
Bunlara bir dokun var ya kafanı kırarım senin.
Aman çok korktum.
Tamam Mazlum hadi.
Ya bu bayağı delirtecek beni ha. Sen de beni seviyorsan kıllı komiserden ayrıl. Eğer sevmiyorsan da canın sağ olsun. İmza senin mazlumun.
O kadar da dedim Ezgi'ye. Mesut'a vermedi. Salak kız yaktı beni.
Ya Mesut'cum bir yanlışlık olmuş sonuçta. Çok büyütmesek.
Dur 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 dur. Dur! Daha bitmedi. Not düşmüş. Selinciğim, bu yazdıklarımı kıllı komiser görmesin. Zaten artist artist geziniyor. Bir gün tersime gelecek, neye uğradığını şaşıracak. Sırf sen üzülme diye tutuyorum kendimi. Oğlum lan ben seni kaç kere uyardım lan, kaç kere vereceğim odunuz ben sana ha? Ha?
Eyvah, Selin yardım et.
Ya ben daha yani çok kaşınmışsın Mazlum. Hani biz seninle arkadaştık. Ha?
Biz verdik deliye gel dağlıya. Aç lan ağzını. Aç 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 aç. Ulan bizde hata. Ben sana kaç kere vereceğim odunu ya? Gel buraya gel, aç ağzını lan. Aç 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 aç. Gel buraya gel.
Mesut.
Gel buraya dedim sana. Gel buraya dedim sana.
Ya
Gel gel.
Yardım et Selin.
Lan gel buraya.
Mesut dur yapma.
Çekil. Çekil.
Kendime bak kaçma. Kaçma dedim sana.
Ya Mesut!
Kaçma. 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 Çık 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 şuradan.
Mesut dur Allah aşkına!
Gel buraya. Gel lan buraya.
Mesut!
Gel.
Mesut dur!
Mazlummuş. Gel lan buraya. Senin neren mazlum lan? Sapık. Gel buraya. Gel. Bak bak hala.
Ya Mesut!
Hala bak.
Başkomiserim. Çözün şunun işini Allah aşkına ya. Bitirdi beni yarım günde. Gözünü seveyim dönsün işinin başına.
Çok konuşma be, çok konuşma. Üf, şu mekana bak, leş gibi olmuş ya. Adam gibi temizle şurayı, getirme bir oraya.
Oğlum canını çıkartmışsın lan adamın, yazık.
Çok yaydı, çok. Çok yaydı. Adam edeceğim bunu ama az kaldı. Bir iki haftaya bak gör bak burası pırlanta gibi olacak.
Bir iki hafta o kadar uzatırım diyorsun yani.
Ne uzatması usta. Gayet normal işimizin başındayız yani.
Bu mu oğlum senin işin? Merkez ne olacak? Bitti mi yani polislik?
Bırakmıyorlar ki yapalım usta. Bırakmıyorlar ki. Nasıl yapacağız? Söyle. Nasıl yapacağız yani? Lan oğlum. Üf. Bu camların pisliği ne ya?
Çift cam çift cam. İçeriden kirlenince yapacak bir şey yok. Değişmesi lazım. Daha evvel söylemiştim herhalde.
Haklı usta, çift cam böyle olur. Pahalıdır.
Bu camların değişimi kaç lira olur? Fiyat aldın mı?
Aldım. 1250 lira. Bir bu var. Bir o var. Bir de orada kırık olan var bak.
Yapma ya. Şunlar ikisi mi?
Evet. Evet o bir de şurada kırık var.
Uy, çok fazlaymış ya.
Böyle zart zurt konuşuyorsun ha.
Dur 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 dur. Ver. Maaş alınca bir şeyler yaparız. Sen iki tane çay getir bize de. Vır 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 vır.